Entegre Solar Elazığspor'un da yer aldığı TFF 3. Lig 1. Grupta 31. hafta maçları önceki gün oynanan karşılaşmalarla tamamlandı. Liderlik mücadelesinin kıran kırana geçtiği haftada elde edilen sonuçlar şöyle: Hacettepe 1945 Spor Kulübü 3, Entegre Solar Elazığ Spor 2, Yomra Spor 2, Ağrı 1970 Spor 0, Şile Yıldız Spor 3, Nevşehir Belediye Spor 4, 1922 Konya Spor 0, Belediye Derince Spor 1, Karaköprü Belediye Spor 0, Belediye Kütahya Spor 1, Edirne Spor 0, Amasya Spor Futbol Kulübü 1, Eskişehir Spor 2, Yeni Mersin İdman Yurdu 1, 1954 Kelkit Belediye Spor 1, Çatalca Spor 2, Karşıyaka 0, 52 Ordu Spor Futbol Kulübü 2. Ligde 31. hafta maçları sonucunda Yeni Mersin İdman Yurdu liderliğini korurken haftayı puansız geçen Entegre Solar Elazığ Spor puan tablosunda iki basamak gerileyerek 39 puanla 10. sırada yer aldı.